Evet, şu an çok gündem olan bir çocuk var. Bu çocuğun ismi 67 çocuk diye geçiyor. Videolarını mutlaka görmüş ve izlemişsinizdir. Bugün o çocuk hakkındaki videoları izleyeceğiz. Bakalım bu 67 çocuğun laneti nedir, ne değildir, hep beraber buna bakacağız. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet, şimdi videolar telifli olduğundan dolayı bu şekilde telifsiz, sessiz bir şekilde izleyeceğiz. Bu çocuk 67 çocuk diye geçiyor arkadaşlar ve bunun şöyle bir korkunç bir hareketi var. Bakın böyle ağzını açtığı, böyle güldüğü korkunç bir hareketi var bunun. Ve bu 67 numarasını tüm dünyada şu an lanetli bir numara haline getirdi. Ve insanlar onun hakkında bu şekilde videolar yapıyor, editler yapıyor gördüğünüz gibi. Bu çocuk çok lanetli bir çocuk oldu arkadaşlar şu an sosyal medyada. Hatta tüm dünyada şu an artık bu çocuk lanetli bir, korkunç bir çocuk olarak anılıyor. Gördüğünüz gibi insanlar onun hakkında videolar çekiyor bu şekilde. Bakın onun taklidini yapıyorlar. Çocuğun bir taklidi var. Ama aşırı korkunç bir yüzü var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Herkes onunla bu şekilde edit yaparak ve onun bir şarkısı var orada, şarkı söylüyor. 67 şarkısını mı ne söylüyor? Bir şarkıyı söylüyormuş. Herkes onun hakkında şu anda videolar çekiyor bu şekilde. Tabii siz şu an bu videoyu sessiz izliyorsunuz çünkü bu video telifli olduğundan dolayı sesi arkaya koyamıyorum. Bu şekilde editler yapıyorlar çocuğun hakkında ama çok korkunç bir yüzü var. Şimdi diğer videoya geçtik. Diğer videoda yine bu çocuk hakkında yapılan bir edit var. Bu çocuk bence lanetli bir çocuk arkadaşlar. İşte bakın şöyle şöyle hareketler yapıyor. Bakın bir şarkı falan söylüyor. Ve böyle gülüyor arkadaşlar. Böyle korkunç bir şekilde gülüyor. Ve tüm dünyada şu anda çok aşırı derecede gündem. Herkes bu çocuktan korkuyor. Böyle hareketleri var arkadaşlar. Değişik hareketler yapıyor. Ve işte onun korkunç yüzü bakın. Çocuğun bu şekilde korkunç yüzünü yaptılar arkadaşlar. Çok korkunç bir yüzü var bu çocuğun ya. İnanılmaz korkunç bir yüzü var arkadaşlar. Ve birazdan bir YouTuber'ı bu çocuk hakkında bir video çekmiş. Bu çocuk bir YouTuber'ı arıyor telefonuyla. İnanılmaz korkunç bir videoda. Onu da şimdi izleyeceğiz. Evet, o çocuk <laughs> böyle hareketler yapıyor ve böyle gülüyor arkadaşlar. Çok gündem oldu. Ve arkadaşlar rivayete göre bu çocuk hakkında video çekerseniz bu çocuk sizi telefonuyla arıyormuş. Bakalım şu an bu çocuk hakkında videolar çekiyoruz. Bakalım bu çocuk bizi telefonuyla arayacak mı tabii. Ne kadar doğru bilmiyorum arkadaşlar. Ama bu şekilde edit yapmışlar bakın. İnanılmaz korkunç editler var. Evet, şimdi bir tane YouTuber da bu çocuk hakkında video çekiyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 67 numaralı çocuk, 67 çocuk hatta direkt bu adamı arıyor bakın.
He's calling
Gördünüz mü? Bu YouTuber şu anda arıyor. Ve bu YouTuber'ın şu an başı çok büyük dertte arkadaşlar. Bak şimdi onun telefon numarasını, telefonunu açtı. Bakalım ona neler diyecek arkadaşlar. Video bu arada İngilizce olduğundan dolayı ben size hafif hafif çevireceğim.
Hello?
Bakın adamı aradı ve adamla konuşuyor şu anda.
Oh my
Adama korkunç şeyler diyor arkadaşlar. Senin evine geleceğim diyor.
7 kid.
Seni asla peşini bırakmayacağım tarzında şeyler söylüyor.
Are you okay? Are you in trouble? Are you lost?
What happened? You were just a regular kid at a basketball game, and now you became this haunted entity.
Ve gerçekten inanılmaz korkunç. Birazdan da adamın bence evine gelecek arkadaşlar. Göreceksiniz zaten. Adamın peşini asla bırakmayacak bu çocuk.
Are you okay? Give us a clue.
Bu çocuk öyle. Bu çocuk hakkında video çekiyorsanız sizin peşinizi asla bırakmıyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi adamın evine geldi. YouTuber'ın evine geldi. Bakın. Şu an gördüğünüz gibi adamın evine gelmiş olabilir. Aha, orada. Bakın işte o çocuk burada. Görüyor musunuz? Çocuk orada. 67 çocuk işte orada. Gördünüz mü? Adamın evine geldi. Adam onun hakkında video çekti ve adamın evine geldi arkadaşlar. Aha, adama doğru koşuyor. Kapat kapıyı, kapıyı kapat. Lan bu adamın gözleri ne olmuş? Oha, kıpkırmızı gözleri. Gözlerini gördünüz mü? Kıpkırmızı. Ne oluyor be? Gözleri kıpkırmızı arkadaşlar bir anda. Adamın gözlerini gördünüz mü? Kıpkırmızıydı. Bir daha evin içini gösterirse çok güzel olur. Çünkü evin içinde şu anda 67 çocuk şu an evin içinde geziyor. Bakın evi gösterecek şimdi. Bak daha yeni oradaydı. Şu an kayboldu gitti. Şu an kayboldu. Nerede bu? Evin içinde şu anda onu arıyoruz. Yok. Şu an yok arkadaşlar. Bu bir tane odanın içine bakacağız şimdi. Bakalım bu odanın içinde mi? Yok. Bu odada da yok. Bir anda karşımıza çıkabilir bu arada. Korkuyorum ben de şu anda. Ama burada olması gerekiyor. Yok. Evin içindeydi daha yeni. Nerede arkadaşlar? 67 çocuk neredesin? Burada bir yerdeydi. Bir yere saklanmış da olabilir bu arada arkadaşlar. Bence bir yere saklanmış o. 67 çocuk evin içine girdi ve bir yere... Aa, bak bak bak. Bak çıktı. Aynı arkadaşlar, saç rengi bile aynı, görüyor musunuz? Saç rengi bile aynı. Bakın işte 67 çocuk bu. Bak şarkıyı söyleyip böyle kaçıyor arkadaşlar. Bir şarkı söyleyip kaçıyor. Bak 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 bak, böyle böyle yapıyor. Hareketi bu. Bak bak bak, böyle hareketler yapıyor ve kaçıyor sonra. Bak kaçtı, gördünüz mü? Evet, evin içinde tekrardan şimdi onu arayacağız. Evin içinden gitmesi gerekiyor çünkü o çocuğun. Şu anda evin içinde herhangi bir odaya bence yine saklandı o. Buradaki o bir odaların birinde. Burada bir yerde olabilir arkadaşlar. Ama yine bir anda karşımıza da çıkabilir. Dikkatli olun arkadaşlar, sakın korkmayın. Mutlaka siz de bu çocuğun videosunu görmüşsünüzdür. Çok aşırı ünlü oldu arkadaşlar. 67 numarası zaten lanetli bir numara biliyorsunuz ki. Şöyle bakalım bu odada mı acaba arkadaşlar? Burada olabilir. Her an karşımıza çıkabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Ben şu an çok korkmaya başladım. Her an karşımıza Aa, tuvalet mi de? Burası tuvaletmiş. Aha, kesin bu tuvaletin içinde. Kesin var ya bu tuvaletin içinde arkadaşlar. İzleyin. Bakın var ya, kesin bu tuvalet. Hissettim. Bu tuvaletin içinde.
O tuvaletin içinde o. 67 çocuk o tuvaletin içinde arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakın göster. Aha! Bakın video izliyor. Kendi videosunu izliyor arkadaşlar. Gözlerine bakın. Kıpkırmızı. Bağırıyor, çağırıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Bağırıyor, çağırıyor arkadaşlar. Bağırıyor sadece. Kafayı yemiş ya. Bakın gülüyor böyle. İnanılmaz bir şey. Şunun gözlerine bakın. Şöyle şöyle hareketler yapıyor arkadaşlar. Kafayı yemiş bu. Delirmiş tamamen hatta. Evet, videomuz buraya kadar da gördüğünüz gibi daha YouTube'da başka bir video bulamadım bu çocuk hakkında arkadaşlar. Şu anda çok gündem. Siz 67 çocuğu biliyor musunuz bilmiyor musunuz? Yorumlara hemen yazın. 67 çocuğun videosunu izlediyseniz de yoruma izledim. İzlemediyseniz de izlemedim yazın arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesi istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Şu an etrafında yeni videolar çıktı. Hemen bu yeni videoları izleyin arkadaşlar. Sakın kaçırmayın bu yeni videoları. Kanala abone değilseniz de hemen abone olun arkadaşlar. Kırmızı abone ol butonuna basıp bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.